Dekordelisi kalitenin adresi, %100 kalite, %100 garanti. Anahtar teslim, villa siparişi, sağlam temeller, Dekordelisi.
Merhaba, yeni bir Dekordelisi videomuzla daha birlikteyiz. Bir düğün salonu nasıl olmalı, dekorasyon yapılırken nelere dikkat edilmeli, etkileyici, kaliteli, kullanışlı ve akılda kalıcı bir düğün salonu yapmak için hangi mimari kriterler uygulanmalı? Konunun profesyonelinden detaylı açıklamalar ve bilgiler almak isteyenler için bu videoyu hazırladım. Sonuna kadar izlediğinizde sizler de bir düğün salonu dekorasyonunun nasıl olması gerektiği konusunda çok önemli bilgiler edinmiş olacaksınız. Hemen birkaç küçük tüyo vereyim sizlere. Mesela düğün salonunuzda saat kesinlikle bulundurmayın. Birkaç önemli noktaya kamera koyun. Mümkün olduğunca çok sayıda boy aynası kullanın. Kadife perdeler kullanmaya önem gösterin. Daha birçok ipucum olacak. Neden mi bunları yapmalıyız? Birazdan açıklayacağım ve siz çok şaşıracaksınız. Şu anda izlemiş olduğunuz mekanı bir düğün salonu haline getirmek için projelendirme aşamasındayım. Sizler bu mekanı izlerken ben de kısa kısa videomuzun konusu olan düğün salonu dekorasyonları hakkında sizlere profesyonel bilgiler paylaşacağım. Öncelikle unutmamanız gereken ilk şey kesinlikle müşteri memnuniyetini maksimum düzeyde tutmaktır. Çünkü insanlar genellikle hayatlarında bir defa evlenir, bir defa düğün salonu kiralar ve o bir defayı da dilden dile dolaştırmak ve hatırlamak isterler. Düşünsenize, insanlar aylarca hatta yıllarca o günün hayalini kurdular. Bunun için en görsel, en kaliteli, en muhteşem olanı seçmek için araştırma yaptılar. Gerek dekorasyonu, gerek rahatlığı, gerek kalitesi ve gerekse fiyatı bakımından kendilerini mutlu etsin isterler. Bu hizmeti müşterilerinize sunmayı başarmalısınız. Başaramazsanız emeklerinizi ve paranızı şimdiden çöpe attınız demektir. Dekorasyonun bu anlamda en önemli çalışmanız olduğunu kesinlikle unutmayın. Örnek olması amacıyla yeni bir dekorasyon anlaşmamı ve daha önce yapmış olduklarımı bu videomda sizlere sunmak istiyorum. Bilgi kirliliği olan derme çatma ve alakasız kişilerin hazırlamış olduğu maksat video olsun diye yapılmış sunumlardan olsun asla istemiyorum. Her şey anlaşılır ve gerçek olmalı. Başarılı bir düğün salonu dekorasyonu için kesinlikle yapılması gereken uygulamaları ana başlıklarıyla şimdi inceleyelim. Düğün salonu işletmeleri dekorasyon çalışmalarında neleri hedeflemeli ve neleri başarmalılar? 1. Her kitleden misafirlerinize en iyi ve en lüks hizmeti sunmalısınız. Hangi kitleye hizmet vermeniz konusunda karar vererek o kitleye en kaliteli hizmete odaklanmalısınız. 2. Kaliteli olmalısınız. Bunu sağlamanın ilk ve değişmez şartı dekorasyonda modern ve şık olmanızdır. Hijyen kurallarına azami derecede önem gösterdiğinizi müşterilerinize hissettirip yaşatmalısınız.
3. Akıllarda kalmalısınız. Düğün bittiğinde muhteşem bir salondu, hizmet harikaydı, tertemizdi, en doğru kararı vermişiz dedirtmelisiniz. 4. Tavsiye edilen olmalısınız. Dilden dile dolaşmak en güzel reklamdır. 5. Güncel ve gerçek olmalısınız. Sürekli yenilenmeye açık olmanız şart. Zamanın gereklerine uymalısınız. Örneğin artık peçete ile kurulanmak yerine sensörlü otokurutucular kullanın. Sensörlü kapılar kullanın. Bu kaliteli olduğunuz kadar güncel olduğunuzu da hissettirir. Web sitenizde, broşürlerinizde neyseniz gerçekte de aynısı olun. İkilem yaşatmak sizin her zaman kaybınız olacaktır. Yenilikçi ve takip edilen olmalısınız. Rakipleriniz sizleri takip ve taklit etmeli. Unutmayın, rakipleriniz sizi müşterileriniz takip ediyor diye taklit ediyor olacaklar. Hiç kimse takip edilmeyeni taklit etmekle uğraşmaz. Bunları başardığınızda artık siz gerçek anlamda kaliteli bir işletmesiniz demektir. Peki biraz önce saydıklarımızı başarmak için yapılması gerekenler nelerdir? Şimdi sırasıyla bu önemli adımlardan bahsedelim. Bu tip detaylı çalışmalar disiplin, hatasız planlama, altyapı, uzman ekipler ve büyük bir tecrübe gerektirmektedir. Başarılı sonuçlar elde edebilmek için tüm ekip, ekipman ve farklı dekorasyon malzemeleri konusunda yüksek bilgi ve tecrübe sahibi olmak değişmez kuraldır. Bir düğün salonu dekorasyonu çalışmasında ortalama 20 değişik uygulama ve branş bulunmaktadır. Hepsinin de ayrı ayrı ekip, ekipman ve malzemeleri mevcuttur. Tüm bunlarla ayrı ayrı ilgilenmek, doğru ekip ve ekipmanları bulmak, her kalem işi doğru planlamak ve profesyonel olarak uygulamak, amaca, kitleye en uygun tasarımı mekana uyarlamak ve maliyet hesabı konusunda yanılgıya düşmemek gibi daha sayamayacağımız birçok çalışmayı başarıya dönüştürmek gerekli. Bu konuda bizler gibi profesyonelleri tercih etmek başarıya ulaşmanın tek anahtarıdır. Hem zamandan, hem kaliteden hem de paranızdan kâr etmiş olacaksınız. Peki önce ne yapmalıyım, nereden başlamalıyım? 1. İletişim çağında yaşıyoruz. Artık kimse kapı kapı dolaşarak iş yeri, mağaza, ürün veya hizmet aramıyor. Sosyal medya, arama motorları gibi internet platformlarında istediklerini 2-3 tıklamayla bulabiliyorlar. İnternet dünyasında yerinizi mutlaka almalısınız ve sürekli aktif olmalısınız. Bunun için açacağınız düğün salonu için ilk yapmanız gereken bir logonuzun ve akılda kalıcı bir isminizin olması. Bu çok önemli bir adım. Bu konuda mutlaka profesyonel destek alın. Sonrasında misyonunuzu ve işletmenizi en iyi şekilde tanıtan ve anlatan web sitenizi yaptırın. Sosyal platformlar için gereken sayfalarınızı en güzel şekilde hazırlayın ve sürekli aktif olun. Hatta bir personelinizi sürekli olarak bu konularla ilgilenmesi için görevlendirmeniz hiç de mantıksız olmayacaktır. 2. Projenizi hazırlatın. Projeniz olmadan başlangıç yapamazsınız. Ne bir planlama, ne maliyet hesabı, ne zaman planlaması, ne de ekip ve malzeme tedariği yapamazsınız.
O yüzden ilk ve değişmez kural, misyonunuza ve bütçenize en uygun mimari çizimleri yaptırmalısınız. 3D modellemeleri de yaptırmalısınız ki dekorasyon sonrası hedef projeniz hakkında en küçük bir soru işaretiniz aklınızda kalmasın. Hedef kitlenize, vereceğiniz organizasyon hizmetinizin şekline, hedeflediğiniz kazancınıza ve misyonunuza en uygun projenizi bizler gibi profesyonellere mutlaka çizdirin. Lüks dekorasyon modeli hazırlatın. İnsanlara özel olduklarını hissettirin. Tavanlar, duvarlar eşsiz olmalı. Müşterileriniz ve misafirleri salona girerken ve girdiklerinde wow demeliler. Çünkü artık tüm salonlar lüks olmayı hedefliyor. Elinize projenizi aldığınızda her bilgiye ulaşabilir ve her merciye başvurabilirsiniz. Herkesin ilk soracağı soru projenizi görebilir miyim olacaktır. Bana sıklıkla soruyorlar. Düğün salonu açmak istiyorum, maliyeti ne olur? Neye göre fiyat istiyorsunuz? Projeniz var mı diyorum, hayır diyor. Kaç kişilik bir düğün salonu olacak? Kaç metrekare? Şu anki binanızda neler var, neler yok? Neler yapılacak? Hangi malzemeler kullanılacak? İç ve dış dekorasyonları nasıl olacak? Sahne ve ses sisteminde ne kullanılacak? Peyzaj var mı? Isınma sistemi, soğutma sistemi, kaç tane tuvalet olacak? Mutfak olacak mı? Bebek odası, mescit vesaire vesaire vesaire. Bunlar belli bile değil, benden maliyet soruluyor. Ben neyi neye göre fiyatlandırabilirim ki? O yüzden diyorum ki önce proje. 3. Maliyet hesabı. Projenizi hazırlattıktan sonra malzeme sarfiyatları, ölçüleri, markaları ve modelleri artık belli olacak. Nereye ne kadar harcayacağınızı, hangi malzemeleri tercih edeceğinizi, hangi uygulamaların yapılacağını artık biliyorsunuz demektir. Her birini kalem kalem hesaplayabilir, güncel olarak fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Her malzemenin farklı kalitede olanları var. Buna paralel olarak farklı fiyatları da var tabii ki. Bütçenize en uygun malzemeler arasından seçimleri yapabilirsiniz. Fakat unutmayın, işçilik güzel olursa ikinci sınıf malzemeleri de birinci sınıf gibi gösterebilirsiniz. İşçilik sıralamasını, işçilik fiyatlarını, en doğru ekipleri, iş planlamasını yapabilmek ve her birini temin edebilmek asıl önemli olan iştir. Malzemeleri almak ve tedarik etmek sadece parayla ilgilidir ve paranız varsa o iş kolaydır. Önemli olan doğru ekip ve ekipmanları temin etmek ve anlaşmaktır. İşte burada paranın hükmü geçmez. Artık deneyim ve tecrübe gereklidir. Bu noktada ya çok şanslı olacaksınız ya da profesyonel destek alacaksınız. İşinizi şansa bırakmayın ve bizim gibi profesyonellerle çalışın derim. Çizilen projeyi birebir uygulayacak ekip ve ekipmanları temin etmek başarıya ulaşmanın ilk yoludur. 4. Logonuzu belirlediniz. Web sitelerinizi hazırlattınız ve içerikleri oluşturmaya başladınız. Projelerinizi çizdirdiniz. Gerekli olan tüm malzemeleri temin etmek konusunda ön çalışmaları yaptınız ve hazırlandınız. Konusunda uzman ekip ve ekipmanları ayarladınız ve anlaşmalarınızı yaptınız. İş planlamalarını, iş sıralamasını, iş takiplerini ve kontrollerini siz yapacaksınız, unutmayın.
Elektrik tesisat, su tesisat, zayıf akım, yangın tesisatı, havalandırma, altyapı çalışmaları, ölçülendirmeler, ses yalıtımları, tavan dekorasyonları, duvarlar, zeminler, sahne, ses sistemleri, akustik ayarları, bahçe peyzaj, salon girişi ve çıkışları, hizmet koridorları, mutfak, tuvaletler ve çok daha fazlası. Her birinin yapılması ve işlevsel hale getirilmesi. Her şey yolunda gitmeli. Geri dönüşler, zaman kayıpları, yanlış ekip ve ekipmanlar, yanlış planlamalar ve uygulamalar size para kaybı olarak geri dönecektir. Hedef projenizin kalitesini de kökten etkileyecektir. Bu yüzden bizler gibi firmalardan profesyonel destek almayı mutlaka yapılacaklar listesinizin en tepesine yazmalısınız. Şunu unutmayın, yapılanların hiçbirisi tek seferlik yapılmıyor. Siz çalışmaya devam ettikçe onarılması, yenilenmesi gereken işler bütünüdür. Neyi, nereye, nasıl yaptığınızı mutlaka bilmelisiniz ki ileride müdahale edebilirsiniz. 5. Hijyen kurallarına uymalısınız. Bir düğün salonu işletmesinde en fazla kullanılan mekan tuvaletlerdir. Tuvaletler hijyen kurallarını yerine getirmeniz gereken ilk yerlerdir. Hijyeni lüks dekorasyonla birleştirmelisiniz. Mutfak ve sunum araç gereçlerinizin temizliği, mekanın genel temizlik bakımları, masa örtüleri, camlar, perdeler, herkesin detaylı şekilde baktığı ve dikkate aldığı yerlerdir. Temiz olmalısınız. Özellikle pandemi sonrası insanlar artık oldukça detaycı ve hassas bu konuda. Onlara huzuru yaşatmalısınız. 6. Birçok salonun başaramadığı ve insanları rahatsız eden ses ayarı yani akustiğinizi profesyonel yapın. Salonun bir ucundaki diğer ucundakiyle aynı tonda duysun müzik sesini. Baş ağırtmamalı, yankı olmamalı, ses ayarları insanları rahatsız etmemeli. Birçok kişiden duydum, salondan çıktım, o gece uyuyamadım, sürekli beynim zonkladı, kulağım çınladı. O nasıl bir sesti ya dediklerini. Akustik mükemmel olmalı. Bunun dekorasyonla çok alakası var. O yüzden projenizi çizdirirken akustiği bilen ve bunu sağlamayı başarabilen profesyonel bir iç mimardan mutlaka destek alın. 7. Kusursuz ve kesintisiz bir hizmet sunun. Personelleriniz halayın ortasından geçerek ikramları dağıtmasınlar. Dar yürüyüş koridorlarından geçmeye çalışırken misafirlere biraz müsaade edin demesinler. Psikolojik etkidir bu. İnsanlar oraya özel olduklarını hissetmek için geliyorlar. Bu gibi küçük detaylar onların hiç de özel olmadıklarını hissettirmelerine yol açıyor ve yüzlerini ekşitiyorlar. Şahsen ben bir garsonun biraz müsaade eder misiniz demesine bozulurum. Misafirime de bu şekilde konuşan bir garsonun olduğu yerden ben hizmet almak istemem. Bunlar küçük detaylar gibi görünse de oldukça önemli konulardır. Bu konuları düğün salonu tasarımınızı yaptırırken aşmalısınız. Dekorasyonla alakalıdır.
8. Saat bulundurmayın. Misafirleriniz ve müşterileriniz saate bakıyorlarsa sıkılmışlar demektir. Gitmek istemesinler. Saat her zaman gitmeyi anımsatır. Birkaç önemli noktaya kamera koyun. Kamera kişinin kendisini güvende hissetmesini sağlar. Kişi güvende ise huzurlu demektir. Bunu onlara yaşatın. Kadife perdeler zenginliğin ve kalitenin sembolüdür. Kadifenin insan psikolojisine olumlu yönde büyük etki yarattığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Ayrıca akustik düzen açısından ses yuttuğu için ekoyu engeller. Bunun gibi daha birçok psikolojik etki yaratmayı başaran ipuçları var. Gerisi bende saklı kalsın çünkü kendi projelerimde kullanıyorum ve çok faydası oluyor. Yurt içi veya yurt dışında anahtar teslimi düğün salonu dekorasyon işlerinizde profesyonel ekip ve ekipman ihtiyaçlarınız için sizlere ben bir telefon kadar yakınım. Her kitleye, tarza, amaca ve bütçeye uygun muhteşem düğün salonu dekorasyon projeleri konusunda yıllardır hizmet vermeye devam ediyoruz. Bir düğün salonu dekorasyonuna tarza, ihtiyaca ve bütçeye göre projelendirilerek başlanır. Genel mimari ve iç mimari tasarım ve projeleriniz olmadan maliyet hesabı çıkaramaz, ilerleyiş, malzeme temini ve sarfları, ekip ve ekipman teminleri gibi konularda çok eksik kalırsınız. Dolayısıyla projeniz olmadan kesinlikle bir maliyet hesabı yapamazsınız. Önce proje. Bu kısa fakat çok önemli açıklamayı tekrar yaparak videomun sonuna geldiğimi belirtmek istiyorum. Daha fazlası için www.dekordelisi.com isimli web sitemi ziyaret edebilirsiniz. 7/24 iletişim numaralarımı arayarak ücretsiz keşif, tasarım ve maliyet hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Veya yine web sitemiz üzerinden 7/24 bizden fiyat teklifi alabilirsiniz. Bir sonraki videomda ve projemde buluşmak ümidiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Saygılar sunuyorum.
Dekordelisi kalitenin adresi, %100 kalite, %100 garanti. Anahtar teslim, villa siparişi, sağlam temeller, Dekordelisi.